Vakit yok. Bu beşeri sermaye problemini de ima ediyor. Çok ciddi bir problem.
Doğru.
Eğitimin kalitesi giderek düşüyor. Artı o eğitim kalitesinin düşen eğitim ortalamadan söz ediyorum. Ben bunu bir hoca olarak gözlemliyorum yıllardır. Her yıl buna 10 yıl önce benim karşımdaki öğrenciyle bugünkü öğrenci aynı düzeyde değil. Bunu sanayiciler de söylüyor. Vasıflı insan bulamıyoruz. Bu eğitimi ne yapacağız diye. Büyük sanayi dernekleri hatta bu konuda bizden bir araştırma bile istemişti zamanında. Neyse. Şimdi bu bir gerçek. Hepimiz biliyoruz bunu. Şimdi ama onun içinde küçük bir elit vardı iyi yetişen.
Hı hı.
O elit de yurt dışına gitmeye başladı. Bir de beyin göçü veriyoruz.
Öyle bir durum var, evet.
Şimdi mesela o sanayiciyle aslında ben de sohbet etmek isterdim ve şu soruyu sormak isterdim. Acaba arz mı yetersiz? Tamam, siz çok ileri teknolojili bir takım mallar üretiyorsunuz. Bunun içinde tabii ki iyi yetişmiş beyaz yakalılara, mühendislere vesaire herhalde onlardan bahsediyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
İhtiyacınız var. Bunların giderek arzı, yeni mezunlar artık yetişmiyor mu? Piyasada giderek bunlar azaldı mı? Azaldıysa ne oldu? Bir, eğitimin <laughs> kalitesizliğinden mi azalıyor? İki, yoksa bunlar Almanya'ya, oraya buraya mı gittiler? Büyük bir ihtimalle diyecek ki yani evet, yani her ikisi de.